छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, ritüelcilerin başının, ritüelcilerin tillahının kanalına hoş geldiniz. Bu alkışlar sizlerin olsun. Bugün muhteşem bir ritüelle geldim arkadaşlar. Başka kanalda göremeyeceğiniz muhteşem su ritüeliyle sevgilim geri döndü. Ben yaptım, sonuç aldım, sıra sizde. Muhteşem su ritüeliyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Muhteşem bir ritüel, muhteşem bir içerik. İhtiyacımız olan tek şey bir kavanoz su. İçilebilecek bir su olsun arkadaşlar. Birazdan detayları anlatıyor olacağım. Evet, muhteşem ritüel kitabımdan, defterimden size bir ritüel daha. Su ritüeli başka yerde görebileceğiniz bir ritüel değil arkadaşlar. Sadece Mert Cücü'nün kanalında ve muhteşem ritüelimi az sonra anlatıyor olacağım. Hemen çok kısa bildirimlerimi geçeyim. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. elli bin abone olduğumda bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. elli bin aboneye ulaştığımızda yorum atan üç kişiye ücretsiz danışmanlık vereceğim. O yüzden de abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda çan var, ona basın, sizlere bildirim gelsin. Yorumlarınız benim için önemli. Destekleriniz de ziyadesiyle önemli. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bunu da bilmenizi isterim. Evet arkadaşlar, su, rit- su ritüeli için ne yapacağız? Hemen sizlere anlatıyor olacağım. Ve arkadaşlar daha sonrasında sevdiğimiz kişi geri geliyor olacak. Sevgilim bu ritüelle geri döndü. Biliyorsunuz arkadaşlar, aksesuar satmış olduğum gerçek taşlardan enerjimizi açacak, tıkanıklıklarımızı açacak, sıkıntı yaşadığımız konu her neyse o konuyla alakalı problemlerimiz ortadan kalkacak bir site. Mert Cücü Instagram'dan sabitlediğim linklerden sayfama ulaşabilirsiniz. Taşlar, tütsüler, buhurlar, buhurdanlıklar enerjinizi açacak ve size iyi gelecek birçok ürün. Mert Cücü Instagram'da linklerden ulaşabilirsiniz. Oradan da alışveriş yapabilirsiniz. Çok ciddi rakamlara sahte taşlara satan birçok firma var. Kendim de alışveriş yaptığım için çok cüzi miktarlarda kaliteli ve şık aksesuarlarla sayfam sizlerle arkadaşlar. O yüzden de beni takipte kalın Mert Cücü Instagram'dan. Tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, burç uyumu, ilişki uyumu, aşk uyumu ne isterseniz.
Her konuda ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz ve her konuda destek alabilirsiniz. Konu çok derindir, konuyu çözümleriz, tarot açılımı yaparız. Tarot açılımından sonra konuya uygun ritüel ya da belki de bizim için ritüel uygun değil. Üçüncü kişiler vardır, sıkıntılar vardır, bunları çözebiliriz. Ve tılsım çalışması, doğasal işlemlerle ilerleriz arkadaşlar. Her derdinizde derman olacak bir çalışma mutlaka vardır. O yüzden de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Her konuda WhatsApp üzerinden sizlere yardımcı olurum. Yardımcım yok, birebir çalışıyorum. Danışanlarımla birebir ilgileniyorum. O yüzden geç de olsa mutlaka sizlere dönüş sağlarım. Hemen videoma geçmek istiyorum. Çok fazla uzatmadan su ritüeli ile sevdiğim kişi geri döndü. Eski sevgilime yaptım ve geri döndü. Bir önceki sevgilime yaptım, geri döndü. Kime yaptıysam geri döndü. Ve bu yüzden de sizler de eski sevgilinize su ritüeliyle kendinize geri döndüreceksiniz. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? İki aşamamız var. Hemen sizlere birinci aşamayı anlatıyorum. Temiz bir kağıdımızı alıyorsunuz ve temiz kağıdımıza söylediklerimi güzelce yazıyorsunuz. X diyorum. X bana geri dön. X bana geri dön. X bana geri dön. X bana geri dön. Yazdırmayınca daha çok kafanız <laughs> karıştı. Daha önce yazdır, yazdırıyordum. Sonra dedim ki yazdırınca kafaları karışıyor. Şimdi bir sürü mesaj geldi. Mert Bey ne olur yazın, yazarak anlatın diye. O yüzden yazarak anlatmaya tekrar geçtim arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz? Şimdi hemen sizlere örnek olarak gösteriyorum. beş defa partnerimizin adını yazdık. Niye beş defa? Her zaman söylüyorum. Benim totemim sizlere daha iyi enerjim geçebilmesi adına beş defa yazdırıyorum arkadaşlar. Ve beş defa benim totemim. Her defasında soruyorsunuz neden beş? Niye bütün ritüelleriniz beş defa yazılıyor diye. Benim totemim bu. Çoğu böyle, daha doğrusu farklı ritüeller de var. Ama size daha iyi geçebilmesi için beş defa yazdırıyorum arkadaşlar. Tekrar altını çizmiş olayım. beş defa partnerimizin adını yazdık. Hemen yanına beş defa da bana dön yazdık. Bana geri dön yazdık arkadaşlar. Daha sonrasında aşağısı, aşağıya iniyoruz. Olmuş gibi, kabul etmiş gibi. Evren, Tanrı fark etmez. Her zaman söylüyorum. Kime ne niyetle dua ederseniz edin mutlaka kabul olacak arkadaşlar. Onu bana gönderdiğin için teşekkür ederim. Evet. Onu bana gönderdiğin için teşekkür ediyorum yazıyoruz biraz aşağıya. Ve biraz aşağıya kendi isim, soy isim, imzanızı attınız. Bu kağıdı katladınız.
Şimdi kağıtla olan işimiz bitti. Bu arada çekim yaptığım alanda maalesef <laughs> yol çalışması var. Uzun zamandır bekliyorum bitmesi için ama bitmiyor. Ara ara sesler gelebilir. Müzik koymuyorum ki daha iyi anlayın beni. Arkadan sesler gelirse kusura bakmayın. Şimdi bunu katladık. Katladıktan sonra tarih atıyoruz. Bugünün tarihini ve saat yazıyoruz arkadaşlar. Tarih ve saat yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında tekrardan küçücük katlıyoruz ve bunu çekmecemizin birine koyuyoruz. yedi gün saklıyoruz. yedi günün sonunda bu ritüeli çıkartıp yakıyoruz. Ritüeli yakıp küllerini çiçek dibine atıyoruz. O kağıtla olan işimiz bitti. Gelelim suya. Bir kavanoz suya ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu su içilebilecek bir su olması gerekiyor. Ve bu suyu şimdi anlatacağımın dışında yedi gün sonra içeceksiniz. Bu ritüeli yaktığınızda. Ne yapacağız bu suyu arkadaşlar? Suyun enerjisi o kadar güzel, suyun enerjisi o kadar etkili ki siz bile inanamayacaksınız sonuçlara. Vücudumuzun yüzde yetmişi, yüzde sekseni sudan oluşuyor. Bu bir tesadüf değil arkadaşlar. Suyun kudreti çok büyüktür. Dünyanın büyük bir kısmı sudan oluşuyordu arkadaşlar. Yani bunların hiçbir tesadüf değil. Ritüeller tesadüf değil. Ritüeller, yapılan materyaller, kullanılan işlemler hiçbir tesadüf değil. O yüzden de arkadaşlar suyun gücüne inanıyorsunuz. Bir kavanoz suyu aldık. Avuçlarımızın içine koyduk. Kavanozun şekli falan büyüklüğü önemli değil. Biraz su olsun yeter. Ve bu suyu arkadaşlar kapağını açıyoruz. Dileklerimizi söylüyoruz. İsteklerimizi söylüyoruz. X şahıs bana geri dön. X şahıs bana geri dön. X şahıs bana geri gel. X şahıs bana aşık ol. X şahıs bana şöyle ol. X şahıs bana bunu yap. X şahıs bana bununla gel. Bana gel, bana dön. Onu hayal ederek, suya bakıp onu hayal ederek, onu düşünerek bana gel, bana dön, beni sev, bana aşık ol, dediklerimi yap, isteklerimi yap, bensiz yapama, gözün benden başkasını görmesin gibi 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 arkadaşlar. Arzu ettiğimiz her şeyi bu suya söylüyoruz. Ve bu suya söyleyip hemen kapağını kapatıyoruz.
Çekmece, dolap, karanlık bir alanda yedi gün bu ritüeli yakana kadar ki olan geçen süreçte bunu da yedi gün saklıyoruz. yedinci gün bu ritüel yapmış olduğumuz suyu içiyoruz arkadaşlar. İçerken de niyet ediyorsunuz. Tüm dileklerimin kabul olduğunu biliyorum. Tüm dileklerim kabul oldu. Evren, Tanrı fark etmez neye inanıyorsanız çok teşekkür ederim. Dileklerimi kabul ettiğin için sonsuz teşekkürler. Onu bana gönderdiğin için teşekkürler deyip bu suyu içiyoruz arkadaşlar. İçtikten sonra kavanozda işimiz bitiyor. Bu yedi günlük süre zarfı içerisinde enerji alanımıza dikkat edeceğiz. Ona yazmayacağız. Hiçbir şekilde iletişim kurmayacağız. Bakın her zaman söylüyorum, ritüel yapıp beklemek önemli değil. Önemli olan arkadaşlar, ritüel çalışması yaparkenki süreç içerisindeki enerjimiz ve bu süreç içerisindeki enerjimizin kontrolü, bu süre içerisindeki taktiksel yaklaşımlarımız, aramamamız, sormamamız, kendimizi geri çekmemiz, bir şekilde iletişimi kurmayacağız. Kuran taraf o olacak arkadaşlar. Eski sevgilim benim bu ritüelle geri döndü. Yaptırdığım çalışan danışanlarım, yaptırdığım seans alan danışanlarım, e, denemek için yapılan kişiler. Eğer herkes sonuç aldıysa sen de sonuç alacaksın. Yapmış olduğumuz ritüeller mutlaka işe yarayacak ve mutlaka sonuç alacağımız ritüeller. Ben ritüel videolarımı asla ve asla denemeden atmıyorum arkadaşlar. Bu nedenle de sizden ricam, inanç ve azimle yapıyorsunuz. Olmadı diye kendinizi demotive etmiyorsunuz. Enerjinizi kontrol ediyorsunuz. Enerjinizi kontrol ettiğiniz ve inandığınız her ritüel mutlaka sonuç bulacak. Muhteşem bir su ritüeli anlattım sizlere arkadaşlar. Taktik yaklaşımı, kendinizi geri çekme, iletişim kurmama, dediklerimi güzelce yapma, birinci aşamada kağıda yazma, ikinci aşamada suya anlatma, İnançla yapıyorsunuz. Saçma gelebilir, inanmayabilirsiniz. O yüzden ritüellerimi izlemeyin. İzliyorsunuz da yapmayın. Çünkü inanmadığınız sürece hiçbir şekilde ritüeller sonuç bulmaz. Eğer sonuç alamazsanız, eğer sıkıntı yaşarsanız, eğer enerjinizi bir türlü veremiyorsanız aşağıda yazan WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Her konuda sizlere yardımcı olurum. Her konuda sizlere destek olurum. Bir şekilde konuyu çözümleriz ve bir şekilde sonuç alırız arkadaşlar. Onun dışında aşağıdan kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için ziyadesiyle önemli. Destekleriniz benim için ziyadesiyle güzel.
elli bin abone olduğumda yorum yapan üç takipçime ücretsiz seans oluşturacağım. O yüzden abone olmayı da, yorum atmayı da, videomu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Kaydedin, birilerine gönderin, destek olun. Çünkü sizler destek oldukça ben sizlere video atmaya devam edebilirim. Sizler destek oldukça sizlere yardımcı olabilmeye devam ederim arkadaşlar. Muhteşem su ritüeli, muhteşem bir çalışma. Eski sevgiliniz bu ritüel sayesinde sizlere geri dönecek. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her pazartesi, her cuma akşam saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Siz kendinizi sevmezseniz kimse sizi sevmez arkadaşlar. Kendinizi sevmekle başlayın. Mutlaka kendinize uygun, sizi sevecek birilerini bulacaksınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.